Hijyenik ürünler sunan o firmalar gelişmiş ve kaliteli ürünlerine neredeyse dünyanın her yerinden talep gelmeye başladı.
Evet arkadaşlar. üç gün oldu. Toshiba elli sekiz inç televizyonu alalı.
El hijyeni, hijyen çok daha önemli bir boyuta geldi.
Şu anda araştırıyorum.
Dünyanın yüz ülkesine gidecek.
Özelliklerine bakıyorum.
Ne ağır sanayi, ne otomotiv, ne de enerji.
Memnun muyum? Memnunum.
Pandemi sonrası dünyanın en önemli ürünü hijyen malzemeleri oldu.
Çok güzel.
Türkiye dünya üzerinde sayılı üretim merkezlerinden bir tanesi kozmetik anlamında.
Evet, şöyle bir kumandası var.
Türkiye'nin kozmetik alanında büyük üretim rakamlarına ulaşmasının nedeni aslında temizlik alışkanlıklarımız.
Zaten dünyanın en çok temizliğine dikkat eden toplumlarından birisiyiz.
İstediğim bütün özellikleri
Ama bu koronavirüsten sonra kat kat arttı.
açabiliyor.
Nereden mi biliyoruz? Sıvı sabunların, kalın sabunların satış miktarları o kadar arttı ki oradan biliyoruz.
YouTube'a girmek istiyorsan Netflix,
Tüketicilerimizin çok büyük bir çoğunluğu
YouTube'u açıp hızı da bayağı iyi. Evet, bir tane açıp geri kapatacağım. Sadece nasıl olduğunu göstermek için. Ben kamera bağladım.
Trump kendi otelinde kalıp ücretini devlete ödettiği için yine eleştirilerin
Evet, kameralar da çalışıyor. Çok güzel.
Arkada bir kavga var dışarıda. Ta aşağı.